Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda ağırlıkla T Y T A Y T çalışmaları yaparken arkadaşlar yazılı dönemlerinde sizlere yazılılarda destek olmak için ekstra yazılı çalışmaları yüklüyorum. Bu çalışmalardan iki tanesini daha önce yükledik. Bu dersimizde de üçüncü versiyonla karşınızdayım. Birinci versiyon bir tık kolaydı. İkinci versiyon orta. Üçüncü versiyon bir tık daha üst model olacak arkadaşlar. Yani toplamda otuz tane soruyla karşılaşacaksınız. Hepsi orijinal yayınların hazırlamış olduğu yazılı sorularından oluşuyor. Sözü daha fazla uzatmadan sizler de kağıdınızı kalemlerinizi hazırlayın. Ben de ekranımı yansıtayım. Hemen yazılı çalışmamızı başlatalım arkadaşlar. Evet, sorularımızı ekranımıza yansıttık. Çalışmamızın startını verebiliriz. Orijinal yayınların hazırlamış olduğu soruların üçüncü versiyonundayız. Hemen bir nolu sorumuzu şöyle ortalayalım. Birinci soruyla startı verelim. Bir fx fonksiyonumuz var. Bunun en geniş tanım aralığı nedir? Bir defa arkadaşlar bakın burada bir logaritma var. Logaritmanın tanımlı olmasının şartı nedir? İçerisi sıfırdan büyük olacak. Yani bu x dediğimiz sıfırdan büyük olacak. Bu bir. Buna dikkat edeceğim. Ayrıca bu bir rasyonel ifadedir. Yani köklü ifadenin içerisinde dahi olsa rasyonel ifadenin paydası sıfır olamaz. Yani bizim bu logaritma x dediğimiz sıfırdan farklı olmalı. Bu on tabanlı bir logaritmadır. on üzeri sıfırdan bir, yani x'in bir olmaması gerekir. İki tane bilgi buldum. X sıfırdan büyük ve bir değil. Ayrıca, ayrıca burası bitmez, burası yetmez. Bir de şu var arkadaşlar. Kareköklü bir ifadenin içindeki ifade sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekir. Yani x kare eksi üç x eksi on bölü logaritma x dediğimiz ifadenin sıfırdan büyük eşit olması lazım. Şunu çarpanlarına ayırırsak x eksi beş ve x artı iki bölü logaritma x büyük eşittir sıfır. Şimdi burada bir eşitsizlik çözümü yapacağız. Eşitsizlik çözümü yapabilmemiz için köklere ihtiyacımız var. Burası beş, burası da eksi iki. E, logaritmayı sıfır yapan değerimiz de arkadaşlar bir. Bunun kökü de bir. Gelin şimdi bir kök tablosu yapalım. Eksi iki var, bir var ve beş var arkadaşlar. Kök tablosunda bunları yerlerine yazdım. Şöyle kök sembollerini de yerleştirelim. X eksi beş pozitif, bu da pozitif, bu da pozitif olduğu için artıyla başladım. Burada eksiye döndü. Tekrar artı, tekrar eksi. Şimdi burada arkadaşlar ben bu bölümün sıfırdan büyük olmasını istiyorsam aradığım yer burası olması lazım. Yani eksi iki, bir aralığı ve beş sonsuz aralığı. Ancak şimdi buraya dikkat. beşte eşitlik var mı? Var. beşe bir köşe koyduk. Sonsuzda köşe olmaz. Bileşim. birde eşitlik var mı? birde eşitlik yok. Bak burada da yazmış. X bir olamaz. E bir de burası var. O da tamam. Ayrıca bir tane atlamamamız gereken bir şey var. Sıfırdan büyük. Ben bunun üzerine bir de sıfırdan büyük mevzusunu eklersem o zaman çözüm kümesi arkadaşlar sıfır bir aralığı Bileşim beş sonsuz aralığı olur. E beşte de bir tane köşeli parantezimiz var ama sonsuz da yok. İşte bu ifadenin en geniş tanım kümesi burası olur arkadaşlar. Geçiyoruz bir numarayı. iki nolu sorumuzla devam edelim. seksen bir üzeri bir ifademiz var. Bu sıfır nokta sıfır dörde eşitse bu eşitliği sağlayan x değeri nedir? Ne bileyim, bilmiyorum. Ben şimdi şurada şu üslü ifadeyi biraz düzenlemek istiyorum. seksen bir üzeri bir bölü seksen bir üzeri logaritma dokuz tabanda x olarak yazabilirim. Üslü sayı özelliğini kullandım burada. Bu seksen bir aynen dursun. Onu az sonra kullanacağım. Az sonra ben onunla bir işlem yapacağım. Önce ben şu aşağıdaki ifadeye bir bakmak istiyorum. Bu seksen bir var ya, bu seksen bir. Ben bu seksen birin geçmişini bilirim. Bu eskiden dokuzun karesiydi. Bunun üzerine bir tane ne oldu? Logaritma dokuz tabanda x geldi. Sonra ben biliyorum ki bu iki bununla çarpılır. Yani burası ne olur biliyor musun? dokuz üzeri iki tane logaritma dokuz tabanda x. Bu iki de eskiden şuradaydı. Buraya çarpım olarak geldi. Yani burası dokuz üzeri logaritma dokuz tabanında x kare. Sen şimdi burada dur kardeş. E ben bir şey hatırlıyorum. Bir özellik hatırlıyorum. A üzeri logaritma a tabanda b dersem bunun sonucu b oluyordu. Yani bunun sonucu x kare olur. Çünkü bu da dokuz, bu da dokuz. Yani sevgili gençler şu seksen birin paydasında ne var? X kare var. Bu ifade neye eşitmiş? sıfır nokta sıfır dört. Yani dört bölü yüz namı değer dört bölü yüze eşit. Buradan arkadaşlar şöyle bir içler dışlar çarpımı şeysi yapalım. seksen bir çarpı yüz bölü dört eşittir x kare. X kare buysa x seksen bir dokuz diye, yüz on diye, dört de iki diye çıkacağı için doksan bölü iki, doksan bölü iki bu da eşittir kırk beş bulunur. Bu güzel şirin sevecen sorumuzun cevabı. E gönderelim bu şirin sevecen soruyu. üç numaraya geçelim arkadaşlar. üçüncü soruyla devam ediyoruz. Logaritma x çarpı y dört, logaritma x bölü y kare ln e'ye eşit, x nedir? Ben biliyorum ki çarpma toplam olarak açılır. Yani logaritma x artı logaritma y dedim buna. Bu dörde eşit. Burada da bu bölüm var. Bölmeyi de fark olarak açıyorum. Logaritma x eksi, bak şu var ya şu. Aslında bu logaritma y karedir ama ben bu kareyi buraya çarpım olarak atarsam iki logaritma y yapabilirim. Ayrıca ln e bir demektir. Aha burası da bire eşit. E gel şimdi bir denklem çözümü yapalım arkadaşım. Burada iki tane logaritma, burada bir tane logaritma var. Bu yukarı iki ile çarpıp toplayalım. iki logaritma buradan, bir logaritma x de buradan, üç tane logaritma x. E buradaki iki logaritma y ile eksi iki logaritma y birbirini götürdü. iki kere dört sekiz, bir de burada var dokuz. üçe böl kardeş. Logaritma x üçe eşit. Logaritma demek on taban demek. on üzeri üçten x eşittir on üzeri üçten aradığımız cevap bin olur. Hangi bin? A bin ya da kombin de olabilir. Böyle gıcık espriler de nereden aklımıza geliyorsa. Geçiyoruz üç numarayı da arkadaşlar. dört nolu sorumuzla devam edelim. A dediğimiz ifade on üç kök n olmak üzere logaritmalı bir şey hikaye var burada. Bunun sonucu nedir?
Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Burada hepsi n tabanlı logaritma. Aradaki de toplama. E bizim bildiğimiz bu toplama neyin açılımıydı? Çarpımın açılımı değil mi? Yani n tabanında k, k'nın karesi, sonra k'nın küpü falan falan falan. En son k üzeri on üç var. Bunu şöyle düzenleyelim. Eşittir. Logaritma n tabanında k. E burada k üzeri birden on üçe kadar toplam var. Bu birden on üçe kadar toplam on üç çarpı on dört bölü iki. Yani yedi çarpı on üç olur arkadaşlar. yedi çarpı on üç. Bunu da buldum. Devam edelim arkadaşlar. Bakın k dediğimiz küp kök n ya. O zaman k üzeri on üç ne olur? N olur. Gel buradaki k üzeri on üçün yerine n yazalım. Logaritma n tabanında k üzeri on üçün yerine n yazdım ama şurada bir tane yedi vardı. Onu da unutmadım. Bu yedi buraya çarpım olarak gitti. yedi çarpı logaritma n taban n. N taban n birdir. yedi kere birden sorunun cevabı da yedi olur arkadaşlar. dört nolu soru da gitsin. Gelelim beş nolu sorumuzla devam edelim. Logaritma beş tabanında iki x eksi beş büyük eşit logaritma bir şeyler var. Bu eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi teker teker bakalım. Bir defa bu ifade sıfırdan büyük olacak kardeşim. Yani iki x eksi beş büyüktür sıfır. beşi buraya gönder. iki x büyüktür beş. Bir de ikiye bölelim onu. X büyüktür beş bölü iki. Bak bir tane eşitsizlik buldum burada. Bunu kenara koyduk. Gelelim diğer bir ifademize. Buradaki ifadenin de sıfırdan büyük olması lazım. Yani mutlak değer x eksi bir sıfırdan büyük. E mutlak değerli bir ifade zaten genellikle sıfırdan büyük olur. Sadece bunu sıfıra eşit yapan bir değer var. Ondan kurtulmamız lazım. Yani x bir olamaz. Çünkü x bir olsa bu sıfıra eşit olur. Bunun haricinde zaten mutlak değer daima sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer kısma. Logaritma beş, logaritma beş ve arada bir tane büyük eşit var. O zaman demek ki bizim bu iki x eksi beş var ya, iki x eksi beş. Bu iki x eksi beş büyük eşittir mutlak x eksi bir olmalı. İyi de peki hocam biz bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi güzel kardeşim benim. Bizim x bir değilse o zaman iki durum karşımıza çıkar. Bizim bu x ya birden büyüktür ya da x birden küçüktür. İki durumu da kıyaslayalım. Önce birden küçük olan duruma göre bakacağım. Şunu birden büyük ve birden küçük durumuna göre inceleyeceğim. Eğer x birden küçükse ben bu mutlak değeri açarken eksi x artı bir diye açarım. Çünkü burası negatif olur ve ben bunu eksiyle çarparım. Önünde de bir iki x eksi beş vardı. Büyük eşit. Eksi x buraya artı x olarak gelir üç x. Eksi beşi artı beş olarak gönderirim altı. Bunu da bölerim. X büyük eşittir iki. Şimdi güzel kardeşim benim. Sen x birden küçük diyorsun. Gidip x'i ikiden büyük buluyorsun. Böyle bir olay var mı? Yani bu bir çelişki. O zaman geri kalan kısma bakalım. Bak şu diğer kısma bakalım şimdi. X'i birden büyük kabul edersek. X birden büyük olursa arkadaşlar o zaman şu aynen dışarıya çıkar. iki x eksi beş büyük eşit x eksi bir. Gönder bu x'i buraya. X eksi beşi buraya gönder. dört. Burası da dört oldu. Şöyle Büyük eşitimiz de var. X büyük eşittir dört. Sen bu çözümü ne için yapmıştın? Birden büyükler için. E uygun mu? Evet uygun. Yani x ifadesi dörtten büyük olacak. Hocam aynı zamanda beş bölü ikiden de büyük olacaktı. E dörtten büyük olan zaten beş bölü ikiden de büyük olur. O zaman bunun çözüm kümesi Ç K diyelim. dörtten başlar sonsuza kadar. dörtte bir de eşitliğimiz var. Ama sonsuzda eşitlik olmaz. beş nolu soru böyle biter. altı numaralı sorumuza geçelim arkadaşlar. Gayet güzel bir logaritma denklemi sorusu arkadaşlar. Burada logaritma iki tabanında a eksi bir var ya. Hem burada var hem burada var. Buna gelin k diyelim. Kaç olduğunu bilmiyoruz. Bu k olsun. Şimdi bu k ise ben buradan a eksi bir eşittir iki üzeri k diyebilirim. Bu bulduğum ifadeyi gel burada yazalım şimdi. Şurada yazacağım. Ben bu a eksi bire iki üzeri k dedim. iki üzeri k. Bunun üzerinde de logaritma, logaritma iki tabanında a eksi bir var. Abi a eksi bire ne demiştim ben? iki üzeri k. Artı geri kalana devam ediyorum. iki üzerine logaritma iki tabanında ben bu a eksi bire ne demiştim? iki üzeri k demiştim. Soru da diyor ki bunun karesini al. Düzenleme yapalım. Bakın şimdi şu k buraya çarpım olarak geçer. Yani iki üzeri k'nın üzerinde k var. iki taban iki bir olduğu için şurası çarpı bir artı. Gelelim buna. Aynı durum bunda var. Bak burası k olur. Üzerine kare geldiği için iki üzeri k'nın karesi oldu. E bu ne oldu? Bu da iki üzeri k'nın karesi. Bak şu da iki üzeri k'nın karesi. Çünkü bundan bu çarpılacak. Bu da iki üzeri k'nın karesi. Yani iki üzeri k'nın karesinde bizde iki tane var. Bu otuz ikiye eşitse her tarafı ikiye bölelim. iki üzeri k'nın karesi on altı. Bu on altı iki üzeri dörde eşit. Tabanları eşit olan üslü sayının üsleri de eşittir arkadaşlar. Yani k kare dörde eşittir. K'nın karesi dört ise o zaman bizim k dediğimiz ifade ya iki olur ya da eksi iki olur. İkisini de kenara koyduk. Şimdi biz kime k demiştik? Gel şimdi ona bir daha bakalım. Logaritma iki tabanında a eksi bire k demiştik. O zaman bu iki olsaydı mesela iki üzeri ikiden ben buradan a eksi biri dört, eksi bir de buraya atarsam a'yı beş bulurdum. Peki k'nın yerine eksi iki verseydim arkadaşlar onu da yazayım hadi. Logaritma iki tabanında a eksi bir eğer eksi iki olsaydı iki üzeri eksi iki bir bölü dört yapar. Eksi bir buraya artı bir olarak gelir arkadaşlar. Artı bir. dört kere birden dört, bir de orada beş, beş bölü dört. A'nın diğer bir değeri de beş bölü dörttür. A'nın pozitif değeri değil, A'nın alabileceği değerler diyecektik burada. A'nın alabileceği değerler arkadaşlar bir tanesi beş, bir tanesi de beş bölü dört olacaktır. Altı nolu güzel logaritma denklemi sorumuzu geçelim. yedi numaralı başka bir güzel sorumuza devam edelim arkadaşlar. A B C birer pozitif gerçel sayı olmak üzere dört üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C hepsi altmışa eşit. Aha bu ifadenin sonucu neye eşit? Şimdi gençler dört üzeri A altmışa eşitse bak sırayla gidelim. dört üzeri A dört üzeri A eğer altmışa eşitse ben buradan logaritmadan şunu yapabilirim. Logaritma dört tabanında altmış A'ya eşittir. Bunu bulurum. Niye? Çünkü dört üzeri altmış eşit. Aynı mantıkla devam edersem bak şimdi. üç üzeri B eğer altmışa eşitse logaritma üç tabanında altmış B'ye eşit olur. Ve şu C'yi de kullanalım. beş üzeri C eğer altmışa eşitse logaritma beş tabanında altmış. Aha bu da C'ye eşit olur. Bu eşitlikleri şimdi kullanacağım. Şu ifadede yerine yazacağım. dört bölü A, dört bölü B, dört bölü C denmiş. Ben onu dört parantezine alsam bir bölü A, bir bölü B ve bir bölü C bulurum değil mi? Şimdi burası tamam. Bundan sonra bakınız. A dediğim dört tabanında altmış ise bir bölü A dediğim ne olur? altmış tabanında dört. Bak logaritma altmış tabanında dört. E benim B dediğim üç tabanında altmış ise bir bölü B dediğim de taban değiştirme özelliğine göre altmış tabanında üç. Aynı mantıkla arkadaşlar C dediğim beş tabanında altmış ise ben bunu taban değiştirme özelliğine göre bir bölü C yaparsam altmış tabanında beş bulurum. Parantezin dışında dördü de unutmadım. dört çarpı. Bakın bu altmış, bu altmış, bu da altmış tabanlı logaritma. Hepsi altmış tabanında logaritma olduğu için altmış tabanında dört, üç ve beşin çarpımı olur. E dört, üç ve beşin çarpımı altmış yapar. Logaritma altmış tabanında altmış. Dışarıda da bir dört çarpanı var. E bu bir. dört kere birden sorumuzun cevabı da dört olur. Gayet hoş bir sorudur arkadaşlar. Bu hoş soruyu da gönderdik efendim. sekiz nolu daha hoş bir soruyla devam edelim. Hikayeli bir soru, can canlı bir soru, yeni nesil dediğimiz sorulardan biri. Kanser tedavisi için kullanılması planlanan bir ilaç deney faresine enjekte ediliyor. T ilaç enjekte edildikten sonraki geçen gün sayısı, H T de ilacın etki ettiği kanserli hücre sayısı olarak tanımlanıyor. Buna göre ilacın beş üzeri on tane hücreye etki etmesi için, yani H T var ya H T, H T'nin beş üzeri on olmasını istiyorum ben bak. beş üzeri on eşittir iki üzeri bir nokta iki T. Buradaki T zamanını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu üstteki T'yi paydaya indirmenin yolu her iki taraftan logaritma almaktır. Hem de hangi logaritma biliyor musun? iki tabanlı logaritma. Hocam niye iki tabanlı logaritma alıyorum? Bunu başa çarpım olarak atmak için. Atarsam ne olur? Atalım abi onu. Şöyle yazayım. Logaritma iki tabanında beş üzeri on. Bu arada bu onu da buraya çarpım olarak atabilirim. on eşittir bir nokta iki T çarpı iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında iki. iki taban iki zaten birdir arkadaşlar. bir nokta iki de burada güzel bir şekilde ayarladık. Şimdi gelelim bu iki tabanda beş logaritmasını biraz düzenlemek istiyorum. on çarpı bu beş var ya bu beş. Bu beşi on bölü iki olarak düşünebilirim. O zaman bu logaritma ne olur? Logaritma iki tabanında on eksi logaritma iki tabanında ikiye dönüşür arkadaşlar. iki tabanda iki zaten birdir. iki tabanda onu soru bana verdi. üç nokta dört diye verdi. üç nokta dört eksi bir oldu burası. Çarpı dışarıda bir tane on var. Ve bu ifade neye eşit? bir nokta iki çarpı t'ye eşit arkadaşlar. Bakınız bu üç nokta dörtten bir çıkarsa iki nokta dört. Ben bu iki nokta dördü on ile çarpacağım.
Ve bu bir nokta iki t'ye eşit olacak. Efendim bunlar sadeleşir, iki kalır. on çarpı ikiden o zaman t dediğimiz cevap yirmi olmalıdır. Yani ne demiş? Kaç gün geçmesi gerekiyor? yirmi gün geçmesi gerekiyor verilen şartları sağlamak için. Güzel bir yeni nesil soruydu. Bu soruyu da böyle gönderelim efendim. Daha güzel sorularımız da var. Aşağıda bir tane daha var hikayeli soru. Bir de grafik okuma var arkadaşlar. O her ne kadar grafik okuma dese de biz o grafiği okuyacağız. Okuyalım. A eksi birden küçük bir gerçel sayı olmak üzere fx bu şekilde tanımlanmış. A çarpı B nedir? Şimdi gençler bir defa grafik üzerindeki nokta denklemi sağlar kardeşim. İlk bilgi bu. Ne demek hocam o? Bak x'e sıfır vermişim bir çıkmış. Gel abi x'e sıfır verelim. F sıfır. F sıfır ne çıkması lazım? bir çıkması lazım. Ben şimdi burada x'e sıfır verirsem burası b çarpı şuna sıfır verdiğim için burası bir olur. B çarpı bir. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti bir. Ve bu işlemin sonucu da bir çıkacağına göre ben buradan b sayısını bir olarak bulurum. B'yi bulduk. B bir cepte. Gelelim A'yı bulmak için bir bilgi daha bak. iki verdiğimde dört çıkacak. iki verdiğimde dört. Gel x yerine iki verelim. F iki. B zaten bir. A kare eksi bir. X'in yerine iki vermiştim. Üzeri iki. Bunun dört olmasını istiyorum. Şimdi neyin karesi dört olur? Burası bir kare. ikinin ya da eksi ikinin. Yani senin a kare eksi bir ya iki olacak ya da bu a kare eksi bir dediğin eksi iki olacak. Her iki durumu da düşünürsem bunu bu tarafa atarsam a kare eşittir üç. Bunu bu tarafa atarsam a kare eşittir eksi bir. Abi a kare zaten eksi bir olmaz. O zaman bunu geç. A kare üçe eşit. A kare üçe eşitse a ya kök üç olacak ya eksi kök üç olacak. Adam eksi birden küçük demişti ya. O zaman a'yı eksi kök üç olarak bulduk. E soru da bizden a çarpı b'yi istiyordu. O zaman a çarpı b'yi arkadaşlar eksi kök üç çarpı birden eksi kök üç olarak buluruz. Gayet de güzel bir sorudur. İyi de hocam bu sorunun logaritma ile ne alakası var? Bu bir üstel fonksiyon sorusudur arkadaşlar. Bu üstel fonksiyonun tersini aldığınızda yani x'i yalnız bırakmak istediğinizde zaten logaritma ile karşılaşırsınız. E geçiyoruz efendim. on numara bir sorumuz var şurada. on numara soruyla devam edelim. Yanda yükseklikleri verilen A ve B marka kutu kola tenekeleri gözükmektedir. Kutu kola tenekeleri yükseklikleri eşit olacak şekilde şekil birdeki gibi üst üste konulmuştur diyor. Yani diyor ki üç tane B, bak şurada üç tane B dediğin şey neye eşit? bir, iki, üç, dört tane A'ya eşitmiş. dört tane A. E A ve B'nin yüksekliklerini burada bize vermiş. Gel burada kullanalım. üç çarpı bu B'nin yerine ne yazacağım ben? Logaritma üç kök üç tabanında B yazacağım. Eşittir dört çarpı şu A'nın yerine de ne yazacağım? Logaritma üç tabanında A yazacağım. Bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Bakın şu küp kök üç var ya, küp kök üç. Bu üç üzeri bir bölü üçtür.
Bu üç üzeri bir bölü üçün üstündeki bir bölü üç şuraya bölüm olarak geçer. üç bölü bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında b eşittir dört çarpı logaritma üç tabanında a. E bu üç buraya arkadaşlar çarpım olarak geçer. dokuz çarpı logaritma üç tabanında b eşittir dört çarpı logaritma üç tabanında a oldu. E böyle bir orantıda arkadaşlar ben bunlara dört desem şunlara da dokuz diyebilirim değil mi? Şuradaki orantıdan ötürü. Hatta dört K ve dokuz K diyelim. Çok da sorun değil. Buradan arkadaşlar bir düzenleme yapalım. Şöyle bir çizdik burayı. Logaritma üç tabanında B'ye ben dört K dersem o zaman bu ne olur? üç üzeri dört K. Bak B üç üzeri dört K'ya eşit. Şunu şöyle kutu içine alalım. Aynı taktiği şuna da kullanalım. Logaritma üç tabanında A eğer dokuz K'ya eşitse A dediğimde üç üzeri dokuz K olarak yazılabilir. Okey, bu da burada dursun kardeş. Bunları kutu içerisine aldık. Orada bağladık, bekliyorlar. Soru bizden ne istiyor bakalım? Şu ifadeyi istemiş. Bir kere şu iki başa çarpım olarak geçer. iki çarpı logaritma B. E buradaki A'nın üzerindeki üç de bölüm olarak geçer. Bölü üç. Burası da A oldu. Bulduğum bu A ve B değerleri vardı ya, gel onları da yazalım. iki bölü üç çarpı logaritma B bulduğum yere ne yazacağım? üç üzeri dört K. Burası okey. E A bulduğum yere ne yazacaktım? üç üzeri dokuz K. Şimdi bu dört K çarpım bu dokuz K da bölüm olarak geçiyor ya. iki bölü üç çarpı dört bölü dokuz çarpı yanında da ne var? üç tabanında üç var. Abi üç tabanında üç zaten bir. iki kere dört sekiz. üç kere dokuz yirmi yedi. Aradığımız cevap sekiz bölü yirmi yedi olur gençler. Ve böylelikle onuncu sorumuzu da çözdükten sonra versiyon üç yani yazılı çalışması üçüncü versiyonun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. on ikinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmaları burada bitmiştir. Ayrıca arkadaşlar videonun içerisinde söylediğim gibi kanalımda T Y T A Y T ile ilgili istediğiniz konu başlığından harika çalışmalar var. O çalışmalardan da faydalanmanız dileğiyle merak ettiğiniz veya eksik hissettiğiniz bir konu varsa o çalışmalarımı da dinlemenizi tavsiye ederim. Başka çalışmalarımızda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.